Bazı yerler vardır herkesin gözü önündeymiş gibi gösterilir. Fakat gerçekte kimin neyi görmesine izin verilmesi gerektiği önceden belirlenmiştir. Tıpkı Antarktika gibi. Kilometrelerce kalınlıktaki buz tabakalarıyla kaplı bu kıta, yüz yirmi yıl aşkın süredir iklim değişikliği araştırması adı altında inceleniyor. Sürekli buz örnekleri alınıyor ve kamuoyuna aynı cümle tekrar ediliyor. Binlerce yıl öncesinin iklimini anlamaya çalışıyoruz. Peki gerçekten öyle mi? Sadece bilinen ve tartışmasız bir gerçeği hatırlayalım. Sovyet Antarktik Programı tarafından bin dokuz yüz yetmişlerin başında başlatılan Vostok İstasyonu derin buz sondajı, insan yaşamı için neredeyse imkansız bir noktada Antarktika'nın iç bölgesinde yürütüldü. Bu istasyonda buza açılan on üç santimetre çapında bir delikten yirmi sekiz yıl süren bir çalışmayla yaklaşık üç bin yedi yüz metre derinliğe inildi. Ve bu sondaj bin dokuz yüz doksan sekize gelindiğinde buzulların altında hapsolan ve sıvı halde kalan devasa büyüklükteki Vostok Gölü'ne ulaştı. Bu sondajla birlikte yaklaşık dört yüz yirmi bin yıllık iklim ve atmosfer verisi elde edilmişti. Yani aranan geçmiş çoktan bulunmuştu, veri çıkarılmıştı ve zaman okunmuştu. Eğer mesele yalnızca iklim geçmişini anlamak olsaydı, bu noktada bir tamamlanma anı vardı. Bilimsel mantık bunu söylüyordu. Hedefe ulaşılır, sonuç yayımlanır ve başka araştırmalara başlanırdı. Fakat Antarktika'da öyle olmadı. Kıtanın farklı noktalarında yeni sondajlar açılmaya ve yeni buz çekirdekleri alınmaya devam ediliyordu. Üstelik aynı kıta, aynı buz ve aynı gerekçe. Tüm bunlar tekrar ederek günümüze dek devam etti. Peki her yıl milyonlarca litre dizel yakıtla kirletilen, lojistik maliyetlerin milyarlarca dolara ulaştığı bu kırılgan ekosisteme sahip kıtada insan faaliyeti neden ısrarla devam ediyor? bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri izinsiz araştırmaya kapatılan bu kıtanın altında bilim insanları ulaşamadıkları bir alanı mı izliyor? Yıllar önce yayınlanan Lost dizisi bir ada hikayesi gibi görünürken arka planda Antarktika'nın bilinmeyen yüzüne mi işaret ediyordu? Antarktika'nın buzulları altından gelen yüksek enerjili parçacıklar bize ne anlatıyor? Ve daha da önemlisi bunca çaba Antarktika'da varlığı bilinen ama açıklanamayan bir enerjiye ulaşmak için mi? Antarktika henüz keşfedilmeden çok önce insanlar şuna inanıyordu. Kuzeyde bir Arktik varsa güneyde de onun zıttı olmak zorundaydı. O dönemde dünyanın dengeli olması gerektiğini düşünüyorlardı. Bu yüzden kimse o topraklara ulaşmadan önce güneyde var olduğuna inanılan bu bilinmeyen kara parçasına daha keşfedilmeden önce Anti-Arktik adı verildi.
Böylece Antarktika, tarihte ender görülen bir şekilde önce isimlendirildi, sonra keşfedildi. Antarktika, dört nokta sekiz kilometreye ulaşan buz tabakalarıyla kaplı bir kıta ve yüz yirmi yıl aşkın süredir bilim insanlarının çalışma alanı. Yapılan derin buz sondajları ile iklim değişimi anlamaya çalışılıyor. Alınan buz çekirdekleri ise genellikle iki ila üç kilometre derinlikten çıkarılıyor. Sadece Vostok istasyonunda sınır zorlandı. Orada yapılan sondaj, Vostok Gölü'ne ulaşmak için üç nokta yedi kilometreye ulaşmıştı. Dünyada bu denli derin buz örneklerinin alınabildiği tek yer Antarktika olduğu için kıta Antarktika Antlaşması kapsamında koruma altına alınmış ve izinsiz insan faaliyetlerine kapatılmıştır diye düşünebilirsiniz. Oysa bu kadar derin buz tabakaları yalnızca Antarktika'da bulunmaz. Grönland'ın iç kesimlerinde buz kalınlığı üç kilometre aşar. Buna rağmen izinsiz insan faaliyetine kapatılan Antarktika'dır. Grönland'da kalıcı yerleşimler vardır, insanlar yaşar, çalışır ve dolaşır. Araştırma serbesttir ve askeri varlık mümkündür. Fakat ilginçtir ki Grönland'da Antarktika'daki gibi fazla sayıda buzul araştırma üssü yoktur. Günümüzde Grönland'da kalıcı ya da yarı kalıcı buzul araştırma altyapısına sahip ülke sayısı üçtür. Amerika buz tabakasının ortasında yer alan Summit Camp ile yıl boyunca açık tek gerçek buzul araştırma üssünü işletir. Danimarka ve Japonya ise daha sınırlı. Bölgesel ve çoğunlukla mevsimlik buzul araştırmaları yürütürler. Şimdi bu konuya farklı bir açıdan yaklaşalım. İnsan yaşamına elverişli bölgeler düşünüldüğünde iklim değişimini anlamak için asıl gerekli verilerin Grönland'dan elde edilmesi gerekir. Çünkü Grönland buzu, tarımın yapıldığı, şehirlerin kurulduğu ve denizlerin kullanıldığı bir dünyanın iklim hafızasını taşır. Ani ısınmaları, hızlı soğumaları, birkaç on yıl içinde gerçekleşen sert kırılmaları gösterir. Yani insanlığın gerçekten karşı karşıya olduğu riski anlatır. Fakat tuhaf biçimde Grönland'da gerçek anlamda aktif faaliyet yürüten sadece bir araştırma üssü var. Buna karşılık Antarktika, insan yaşamının olmadığı bir kıtanın iklimini kaydeder. Yakınında ne tarım vardır ne de insan yaşamı. Antarktika'da araştırılan iklim adeta insansız bir gezegene aitmiş gibidir. Eğer amaç iklim değişiminin insan yaşamını nasıl etkileyeceğini anlamaksa, neden en sıkı korunan, en merkezi denetlenen ve en kapsamlı araştırma alanı Grönland değil de Antarktika'dır?
Kimileri bilim insanlarının insan etkisiyle oluşan buzul erimelerini takip ettiğini söylüyor. Halbuki insanlık dünyaya henüz gelmeden çok önce bile Antarktika buzulları defalarca büyüyüp küçüldü. Buzul çağlarında buz tabakası genişledi, sıcak buzul arası dönemlerde geri çekildi. Bu değişimler on binlerce yıl boyunca yavaş ve doğal iklim döngüleriyle gerçekleşti. Şimdi Antarktika'da gözlemlenen ilginç bir olaya gidiyoruz. iki binlerin başında astrofiziğin cevabını veremediği bir soru vardı. Evrenin en yüksek enerjili parçacıkları nereden geliyor? O güne kadar teleskoplar ışığı yakalıyordu, dedektörler yüklü parçacıkları ölçüyordu fakat yüksek enerjili nötrinolar ortada yoktu. Çünkü o zamana dek onları yakalayacak bir cihaz henüz üretilmemişti. İşte Anita deneyi Antarktika'da bunun için başlatıldı. Bu deneyin amacı evrenden dünyamıza gelen aşırı yüksek enerjili nötrinoları dolaylı yoldan tespit etmekti. Yüksek enerjili nötrinolar evrende çok şiddetli olaylar yaşandığında ortaya çıkar. Büyük bir yıldız patladığında, yani süpernova anında ya da benzer şekilde kara deliklerin etrafında savrulan maddelerde çok yüksek hızlara ulaştığında bu parçacıkları üretir. Yani bu parçacıklar evrenin en sert ve en hareketli bölgelerinde doğar. Fakat ilginçtir ki iki bin altı ve iki bin on dört yıllarında kıtanın üzerinde uçan Anita, Antarktika'nın buzulları altından yukarı doğru gelen çok yüksek enerjili parçacıklar kaydetti. O halde Antarktika buzulları altında güçlü bir enerji olması gerekiyordu. Araştırmacılara göre bu enerji gezegenin altında gizli kalan bir kaynaktan fırlatılıyordu. Kimi anlatılarda buz tabakasının yalnızca bir örtü olduğu, altında yüksek enerjili bir güç olduğu aktarılıyor ve ölçülen bu anomalilerin de bunun sızıntısı olduğu belirtiliyordu. Antarktika'nın bu kadar kapalı ve araştırılan bir yer olmasının nedeni buzulları değil, altında olan bu enerji olarak yorumlanmaya başlamıştı. iki bin altı yılında Grace uydularının kaydettiği veriler Antarktika'nın kalbinde alışılmadık bir duruma işaret etti. Doğu Antarktika'daki Wilkes Land'in altında yaklaşık dört yüz seksen kilometre genişliğinde dairesel bir anomali vardı. Bu bir hatalı ölçüm değildi. Çünkü ölçümler tutarlıydı. Bu bölge çevresine kıyasla farklı davranıyordu. Buz aynıydı, kaya aynıydı ve yüzey değişmiyordu. Fakat orada yer çekimi farklı davranıyordu. Sanki görünmeyen bir şey bulunduğu yeri aşağı doğru çekiyordu. Yaklaşık dört kilometrelik buz tabakasının altında, kıtanın kayalık yatağında yalnızca yerçekim haritalarında görünen dev bir dairesel gölge. Bilim insanları uydularla tespit edebiliyor fakat açıklayamıyordu.
Yaşanan bu olaylarla birlikte Antarktika'nın izinsiz girilmeyen bir yer olması, üzerinde gizlilikle çalışan bilim insanları ve derinliklerinden gelen enerji ve yerçekimi anomalileri iki bin dört yılında yayınlanan Lost dizisini çağrıştırıyor. Birçoğunuz muhtemelen bu diziyi izlemiştir. Açıklanamayan manyetik bir enerjinin çekim etkisi yüzünden gizemli bir adaya düşen uçak, bu kazadan sağ kurtulan insanların adanın sakladığı güçle karşılaşması ve bu enerjiyi anlamaya çalışan bilim insanlarının adanın kendi kurallarıyla yüzleşmesi. Güç vardı, araştırma vardı ve bu güce yaklaşmanın bedeli vardı. Zaman geçtikçe ada yalnızca bir mekan olmaktan çıktı, geçmiş, şimdi ve gelecek, yani farklı zamanlar aynı anda yaşanır hale geldi. Aynı insanlar farklı zamanlarda farklı hayatlar sürüyordu. Antarktika'da Lost'taki ada gibi dünyanın geri kalanından doğal olarak ayrılmış bir yerdir. Okyanuslarla çevrili olması burayı fiziksel olarak da ulaşılması zor bir kıta haline getirir. Antarktika'ya izinsiz girmek yasaktır. Kimlerin ne zaman nereye gidebileceği büyük ölçüde kontrol altındadır. Bu yüzden kıta yalnızca coğrafi olarak değil, Lost'ta olduğu gibi fiilen izole bir alan gibi işler. Bu noktada Antarktika'daki araştırma istasyonlarının Lost'ta olduğu gibi onu sürekli izleyen ve dengede tutmaya çalışan yapılar olduğu düşüncesi anlam kazanıyor. Belki de asıl mesele yalnızca enerji değil, bu enerjinin zaman ve mekan üzerindeki etkisidir. Bütün bu yapı Antarktika'yı yalnızca izole bir yer değil, izlenen bir alan haline getirir. Böylesine kapalı, sürekli denetlenen ve dış dünyadan kopuk bir yerde her şeyin kontrol altında olduğu varsayımı, burada yaşanan kaybolma vakaları göz önüne alındığında giderek zayıflar. Şimdi Antarktika'daki Byrd istasyonunda astrofizikçi olarak çalışan Carl Robert Tisch'in ortadan kaybolduğu bin dokuz yüz altmış beş yılına gidiyoruz. Bu bilim insanı ana istasyon yerleşkesinden yaklaşık iki kilometre uzaklıktaki bir binada görev yapıyordu. sekiz Mayıs sabahı binadan ayrıldı ve ana istasyona doğru yürümeye başladı. Bu daha önce yirmi beş kez yaptığı bir yolculuktu ve güzergaha oldukça hakimdi. Saatler geçti fakat ana istasyona ulaşmadı. Akabinde araçlı bir arama ekibi organize edildi. Ana istasyondan yaklaşık altı kilometre uzaklıkta ayak izlerine rastlandı. Fakat Carl Robert Tisch hiçbir zaman bulunamadı. Kayıtlara derin bir buz yarığına düşerek hayatını kaybettiği ihtimali geçirildi. Aradan yıllar geçti. Carl Robert Tisch'in dosyası çoktan kapanmıştı. Fakat bu olaydan altı yıl sonra, yani bin dokuz yüz yetmiş bir yılında radyo tabanlı bir iletişim ağıyla McMurdo istasyonuna bir mesaj ulaştı. Mesajın yazarı kendisini Carl Robert Tisch olarak tanımlıyordu. Dünya tarafından ölü kabul edildiğini, bedeninin beyaz kıtanın yüzeyinde donmuş küçük bir nokta sanıldığını söylüyor, ancak gerçekte hayatta olduğunu vurguluyordu.
Öldüğünün sanılmasının bir yanılgı olduğunu ve her şeyin baştan planlanmış olduğunu özellikle belirtiyordu. Yani öldüğünün düşünülmesi bilinçli ve planlı bir durumdu. Onun cesedine bugüne kadar ulaşılamadı. Resmi kayıtlarda ölü kabul edilmesine rağmen fiziksel olarak doğrulanmış bedeni bulunamadı. Bazıları onun Antarktika'da gördüklerini açıklamak istemesinin engellendiğini, kendisine ait raporların kamuoyuna sunulmadığını ve Antarktika'daki faaliyetlerin bilinçli olarak gizlendiğini öne sürerken, bazıları ise onun bilinmeyen bir tarafla temas kurduğunu öne sürerek Antarktika'da insan faaliyetlerinin dışında işleyen bir düzenle karşılaştığını ve bu düzenin bir parçası haline getirildiğini iddia etti. Bu durumda ortadan kayboluş bir kaza değil, geri dönüşü olmayan bir geçişti. Geride bırakılan ölüm kaydı ise bu geçişi perdelemek için gerekliydi. Tıpkı Lost'ta kayıp bir karakterin bir anda ortaya çıkıp sandığınız gibi değil demesi gibi tüm anlatıyı bozana kadar. Ada kimlerin tamamen silineceğine, kimlerin varlığını başka bir biçimde sürdüreceğine karar verirdi. Lost'ta siyah duman adanın enerjisini bilinçli olarak korumazdı. Ama fiilen bunu yapardı. Gelenleri tarar, zayıf olanları ezer ve uyum sağlayabilenleri bırakırdı. Bu adeta bir savunma mekanizmasıydı. Çünkü güce herkes yaklaşamazdı. Yaklaşanlar ya elenirdi ya da değişirdi. Antarktika'da da benzer bir tablo ortaya çıkar. Kıta teoride askeri ve teknolojik olarak aşılabilir görünür ama pratikte öyle işlemez. Bunun en çarpıcı örneği Operation High Jump'tır. bin dokuz yüz kırk altıda Amerika Birleşik Devletleri donanması uçak gemileri, savaş gemileri, denizaltılar, çok sayıda uçak ve binlerce askerle Antarktika'ya indi. Fakat bu operasyon planlanandan yaklaşık altı ay önce sona erdi. Bu ölçekte bir askeri gücün beklenmedik biçimde geri çekilmesi durumu özetliyordu. Karşı konulamayan bir şeyle temas edilmişti. Naziler bile Antarktika'da uzun süre kalamamıştı. Ne teknolojik üstünlük ne de askeri hazırlık. Bölgede uzun süre askeri varlık kurulmasına adeta izin verilmiyordu. Eğer bu kadar farklı güç bu kadar kısa sürede geri çekilmek zorunda kalıyorsa, Antarktika'daki enerjiyi koruduğu düşünülen U F O'ların pasif gözlemciler değil, sınır koyan bir mekanizma olduğu ortaya çıkıyor. Lost'ta siyah duman adanın enerjisinin etrafında var oluyordu. Merkezdeki enerjiyi koruyan ve sınırlarını denetleyen bir işlev görüyordu. Bu durumda U F O'lar yeraltı enerjisini kullanan ve tıpkı siyah duman gibi onun çevresinde dolaşan, yaklaşanı durduran ve geçişi kontrol eden bir yapı haline geliyor.
Sorunun yönü ise burada değişiyor. Antarktika'daki enerjiye kimlerin ne kadar yaklaşmasına izin verildiği asıl mesele oluyor. Lost'ta bu siyah duman adanın altındaki antik tünel ağını kullanırken U F O'lar Antarktika'nın enerjisine ulaşmak için kilometrelerce derinlikteki buz yarıklarını mı kullanıyor? Antarktika'nın buzul yapısı derin yarıkların kalıcı biçimde açık kalmasına izin vermez. Yüzeyde sert ve kaya gibi görünen buz, derinlere inildikçe artan basınç altında sıvı gibi akışkan bir davranış sergiler ve oluşan boşlukları hızla kapatır. Bu sebeple buz tabakasında açılan derin bir yarığın kilometreler boyunca açık kalması fiziksel olarak mümkün değildir. Dolayısıyla U F O'ların bu tür yarıklardan buzun derinliklerine inebileceği fikri buzun gerçek davranışıyla çelişir. Bunun en somut örneği Vostok istasyonunda gerçekleştirilen sondaj çalışmasıdır. Rus araştırmacılar yaklaşık dört kilometre kalınlığındaki buz tabakasının altındaki Vostok Gölü'ne yalnızca on üç santimetre çapında bir delikle onlarca yıla yayılan son derece yavaş ve kontrollü bir süreç sonunda ulaşabilmiştir. Üstelik bu dar sondaj hattının kapanmaması için tonlarca özel sıvı kullanılmış, bu sayede buzun doğal olarak bu boşluğu doldurması engellenmiştir. Bu örnek, Antarktika buzunun büyük ve derin geçitlere izin vermediğini açık biçimde gösterir. O halde bu nasıl mümkün olabilir? Tam da bu noktada okyanus altı geçişleri öne çıkıyor. Antarktika'nın çevresini saran Güney Okyanusu hem derinliği hem de zorlu koşulları sebebiyle buzdan çok daha elverişli bir hareket alanı sunar. Fakat günümüz teknolojisi için değil. Nitekim Soğuk Savaş'tan itibaren Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'ne, ardından Rusya'ya ait denizaltılar Antarktika çevresindeki sularda sonar kayıtlarında tanımlanamayan temaslar rapor etmişler. Bu temaslar çoğunlukla net bir şekle sahip olmayan, hız ve yön bilgileri tutarsız, kısa süreli ve tekrar etmeyen sinyaller olarak kayda geçmiştir. Benzer şekilde Antarktika çevresinde yapılan deniz tabanı haritalama çalışmaları sırasında kullanılan sonar ve su altı araçları zaman zaman hareketli ya da beklenmedik anomaliler kaydetmiştir. Antarktika'nın yüzeyi uydu görüntüleriyle büyük ölçüde haritalanmış olsa da su altındaki alanlar hala tam anlamıyla çözülebilmiş değildir. Aşırı derinlikler, yoğun buz hareketleri ve manyetik anomaliler özellikle bazı bölgelerde sonar ve manyetometre ölçümlerinin ciddi biçimde bozulmasına sebep olur. Bunun yanında beklenmedik güçlü akıntılar su altı araçlarının kontrolünü zorlaştırır ve kayıp riskini artırır. Ani buzdağı kopmaları ve su altına uzanan dev buz kütleleri ise başka bir tehdittir. Antarktika'da askeri tarama yapılmaz. Ancak askeri açıdan hassas sayılan bazı bilimsel veriler ya sınırlı paylaşılır ya da kamuoyuna hiç açılmaz. Buz derin geçitleri kapatır. Okyanus ise hala karanlık, derin ve büyük ölçüde bilinmeyen bir alan olarak kalır.
Antarktika'nın barındırdığı bu enerjiye mevcut teknolojimizle erişmek bugün için mümkün görünmüyor. Kıtanın aşırı koşulları, kalın buz tabakası ve fiziksel sınırlar bu gücü yalnızca dolaylı işaretler üzerinden algılamamıza izin veriyor. Bizden çok daha ileri bir teknolojiye sahip başka varlıkların Antarktika'yı yakından izlediği ve adeta koruma altında tuttuğu düşüncesi anlam kazanıyor. Antarktika, henüz dokunmamıza izin verilmeyen stratejik bir güç merkezidir. Ve insanlık halen daha bu kıtayı keşfetmeye ve anlamaya devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.